Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Efe. Yepyeni bir seriye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni seriye GTA 3'e başlıyoruz arkadaşlar. Ankette en çok çıkan GTA 3 olmuş. %83'lük bir kısım GTA 3 seçmiş. Ben de bugün GTA 3'e başlıyorum. Hepiniz canlı yayına hoş geldiniz. Bu bir canlı yayın tekrar olacak. Her zamanki gibi canlı yayınlara geri döndük. Canlı yayından videolara falan atıyorum ediyorum. YouTube'dan biliyorsunuz. Hepiniz canlı yayına hoş geldiniz. GTA 3'e başlıyoruz. Umarım GTA 3 güzel bir seri olur. Hayırlı uğurlu olsun diyeyim şimdiden. Evet. Ara sahneyle karşı karşıyayız. Kim lan bu adam? Ha, soygun yapılıyor abi.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
Üzgünüm bebeğim dedi ve
Small time.
evet, polisler bizi götürüyor sanırsam.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Aha. Aha, bomba atıldı oraya. Aha. Aha.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry.
Adamı götürdüler.
Aye, aye, get lost.
Oha. Ha, onu da tekmeledik. Polisten kaçıyoruz herhalde. Köprü patladı lan. Köprünün yarısı gitti abi.
Oo. Bomba nereden nereye patladı öyle, ne etkili bombaymış baksanız abi, uçtu yani, şey uçtu. Evet. GTA 3 Definitive Edition başlıyor.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low. But my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Evet, sen sürüyorsun adamın falan dedi. Kuruma. Kuruma diye bir arabaya bindik şu an. Oha abi, arabaya çarpınca para geliyor bize. Ne saçmalığa bakar mısın? Lan! Abi! Şaka mısın? İlk bölümden fail olduk ya. Ya adam bana çarptı ya. İlk görevden fail olduk mu ya?
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low. But my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Allah'ım ya Rabbim ya. Adam bana çarpıyor ama moruk. Abi çok berbat sürüyorum şu oyunda arabalar var ya. Çarpmadan duramıyorum ya. Her GTA oyunda bir insan bu arabaları bu kadar berbat sürer mi ya? Aa, şurası mı?
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Yani kıyafetlerimizi değiştirmemiz lazım dedi. Görmememiz lazım, kıyafetleri değiştirmemiz lazım, tanınmamamız lazım falan dedi. Kıyafetlerimizi falan değiştirdik herhalde. Aha, aynen.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I can probably get you some work. Come on, let's head on.
Luigi'nin yanına mı git diyor? Luigi kim lan?
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Luigi's Gears. Ha, Luigi'nin kızı diyor.
Luigi kim la? Bak bakalım Luigi.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Luigi içeride olmalı falan diyor. Onunla konuşmamız lazım diyor. Bizim Claudie de konuşsaymış keşke. Yani Claudie hiç konuşmayan bir karakter. Niyeyse Claudie'yi öyle yapmışlar ya.
Eightball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here.
Claudie'yi biliyorsunuzdur zaten.
Remember, no one my girls.
Yani GTA San Andreas'ta da vardı.
So keep your hands on the wheel. You don't mess this up, maybe will wait for you.
Sezar'ın yarışlarında falan görmüştük GTA San Andreas'ta.
Now get out of here.
Arabaya bin. Bir arabaya bin diyor. Aynen. Misty'yi al. Misty. Allah. Bir insan bu arabayı böyle bu kadar mı kötü sürer ya? Dur hangisine bineyim lan? Şuna bineyim bari. Ha Misty şurada mıymış lan? Misty. Misty bin bakayım kız. Misty Luigi'nin kulübüne götür. Götürelim. Geldiğimiz yere geri gideceğiz. Getirdim. Oo, ilk görevden 1500 dolar. Çok iyi. Hemen ikinci görevimizi alalım. Don't speak to me, bitch up.
Luigi said to give you this, so here, take it.
Luigi'nin senden istedikleri şöyle bir şeyler var diyor.
There's a new punk on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guys been introducing this trash to my girls down No.
Bir adam var, onu konuştur mu diyor. Ne diyor? Onun gibi bir şey diyor herhalde.
Introduce the bat to his face. Then take his car, respray it,
Öldür adamı, ondan sonra spreyciye mi git diyor.
face it
Ne yap diyor. Arabayı sprey sok falan diyor ama bir şey diyor ama orada anlamadım. Onun gibi şeyler diyor. Neyse. Beyzbol sopasını al. Aldım. Beyzbol sopasını aldım. Şu taksiyi ben bir alayım.
Aha. Aha dur. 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 En sevdiğim araba abi. Abi şu Patriotlara bayılıyorum ya. Bununla var ya. Adama bir geçirdim mi? Dayı ne yaptı bu adam? Bu adamı öldürecek miyiz? Bana vuruyor. Demek ki ben bunu öldüreceğim. Al. Arabayı al. Alalım. Ya onunla gitsek olmuyor mu ya? Ne güzel Patriot aracı bulmuştum ya. Bir dakika bu. Oha o ne lan, silahlı adamlar var. Aha dur. Ya polis sen de bir git peşimden. Orada çatışan adamlar var, onu izlemek istiyorum. Polis git. Dur bir dakika, kim kimi vuracak merak ediyorum ha. Aha silah düştü. Şu silahı da alırım ben. Polis git peşimden. Polis git. Ah şunu da silahını alayım da. Ya polis. Git başımdan ya. Ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ayak oldum bak ha. Gidin lan. Tamamdır.
Arabayı Lujin park yerine götür diyor sanırsam. İyi lan, para da vermedik ha Penspray'e. İlk girişte para vermiyoruz. Ne güzel, hoş. Şuradan. Ha, buraya mı? 4000 dolar. Güzel, tertemiz para. Güzel, silahım da var. 4000 dolar. Hoş. Çok hoş. Şimdi. Dur lan. Dur. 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 Aferin, öyle duracaksın. O arabayı bana ver. Bir görev daha yapalım ondan sonra. Bir görev daha yapalım. Ondan sonra yayını sonlandıralım. Yavaş yavaş ilerleyeceğim ya. Yavaş yavaş. Öyle hızlı gitmenin bir alemi yok bence. Drive Misty for me.
Come, what am I gonna do? Wait. Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Ne diyorsun dayı ya? Bütün anlamadım ama ne dediğini, neyse. Arabaya bin. Bindim. Misty'yi almaya git. Gene Misty'yi almaya mı gidiyor?
Ne diyor oğlum?
Deadpool Yates ne diyor oğlum demiş. <laughs> Ah, Deadpool hoş geldin bu arada.
Malikani git.
Malikaneye git.
You're working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
You got driver cannot cross. Misty'yi Joey'in yanına götür. Hoş bulduk. Fenerli misin? Fenerliyim kardeşim. Fenerbahçe'nin maçından sonra yayına geldim. Yine hüsrana uğradık. Yine hüsrana uğradık maalesef ya.
And.
Tedesco gitsin.
Tedesco gitsin. Bence de gitsin. Tedesco gitsin. Aykut Kocaman gelsin bence. Aykut Kocaman şart ya.
Galen. Olabilir.
Olabilir. Ya Türk gelsin de. Ya yabancı hocalardan var ya, bir şey diyeyim mi?
İsmail Kartal da
İsmail Kartal değil de tabii ama ya bu yabancı hocalardan hiçbir şey olmaz ya. Bak Türk getir. Vallahi var ya, Fenerbahçe'yi top oynaması ben bir şey bilmiyorum. Vallahi İsmail Kartal geldi mesela, iyi oynattı yani abi. Şampiyon edemese bile yani şike yüzünden bence şampiyon olmadı.
Joey! Am I gonna get to play with you big ends again?
Joey.
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later.
Haklısın.
There might be some work for you. All right?
1000 dolar güzel para. Evet, burada da J görevi çıktı ama buna daha sonra gideceğim. Şimdi benim ev neredeydi ya?
Tak m na mas.
Hırvat takımına kaybetmek bize yakışmaz. Yani yakışmaz. Ya Dinamo Zagreb kim ya? Adı sana duyulmamış bir takım yani. Öyle pek adı sana duyulmamış bir takım ya. Ya bak senin grubundaki bir şey değil mi? Çoğu takım adı sana duyulmamış ha. Valla. Bir Aston Villa zorlu orada, bir de Nice zorlu ya. Gerisini kaldır çöp at. Vallahi ya. Gerisini diğer takımlar al kaldır çöp at ya.
Do diyorsun.
Doğru diyorsun yani.
En azından 5 olmalı.
En azından 5-1 olmalı. Vallahi ya. <laughs> Neyse kaç dakikamız olmuş ona göre buradan yayına devam edelim ya. Yavaş yavaş ilerleyeceğim. 19 dakika olmuş. İyi, daha oynayalım ya. 19 dakika olmuş.
You ever been down south?
Bir görev daha yaparız. Bir ya da iki görev. Pump Action Pimp.
Nice sot 1 all do I
Neyse saat 1 oldu. İyi yayınlar. Abone oldum. Bir de yayınlar daha erken daha erken yapmaya çalışacağım ya.
Some Diablo scuzzy bitches in my backyard.
Yani bugün maç vardı. Bir de ondan ötürü yapamadım.
Go and take care of it. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the store.
Ya genelde her takımın maçını izlediğimden ötürü öyle pek akşamleyin yapamıyorum ama yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Yayını daha erken yapmaya çalışırım. Ayağa getireceğiz ya. Her şeyi düzen ayağa getireceğim. Şimdi bir mavi bir yer var, bir de kırmızı bir yer var. Şimdi ne diyor? Silahçıdan silah mı alıyor?
Luigi said you'd need a piece. So go round the back of the shop, I left you a 9 in the yard.
Out of stock diyor. Allah Allah. Arkada mı bir şey var acaba? Aa, arkadaymış.
TMM Binimakulum var
Tamam, benim okulum var, ondan ben yatıyorum. Yarın yayın açarsın. Açarım açarım. İyi geceler kardeşim bu arada. Şimdi şuradaki adamları öldüreceğiz herhalde. Şimdi şunlara Patriot'la bir arkadan çarpayım da. Yandan arkadan her nereden olursa bir çarpayım da. Gel lan buraya. Tüt. Ulan ne çarptım be. Allah. Lan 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 lan. Ay. Ananı sikeyim. Hayır, hayır, hayır. Abi canım kaldı.
Hayır ya. Hayır abi ya. Burada nasıl öldüm ya? Abi adam bir pompalı koydu öldüm ya. Yok olmaz böyle bir şey ama ya. Ağzıma soktu pompalıyı ya. Of. Şuradan gideyim de. Al şunu. Lan bir tane pompalı vurdu, araba patladı zaten. Araba patladı yetmediği gibi bir de canımın bire düşmesi, canımı yok etmesi ayrı bir dert oldu. Bekle lan. Süt. Ah ezdim. Aha ezdim. Aha pompalı gitti dur. Pompalı tüfekli gitti. Oo iyi para geldi ha. Silahını da alayım da lavukların. Cep şeyine mesaj geldi ama ne geldiğini de göremedim ya. Bir cihazımıza mesaj geldi ama ne mesajı geldiğini göremedim. Açıkçası. Neyse. Güzel. Şimdi şuradan... Aha tabanca gelmiş. Bir tane daha alacağım ya. Çıksın da. Tamamdır. 25 tane Uzi var. Uzi mermisi 25 mermi. 5 de pompalı var. İyi güzel.
Şöyle. Kaç dakikamız olmuş hemen ona bir bakalım, ona göre devam edelim. 25 dakika olmuş. Arkadaşlar bu da videoyu bitirelim. Buradan kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bu tarz yayın videoları falan devamlı gelmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız devamı gelecek ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağı Instagram adresim var. Instagram Fatih Efe Kurt2, orayı takip edip DM'den de mesaj atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni yayın videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın ve bay bay.